Ay bu aşk merdivenimiz büyüdükçe böyle bunun basamaklarından birer birer aşk yuvamıza çıkacağız Volkancığım.
Ay Merve pek safsın vallahi.
Nedenmiş? Bu çiçek Volkan'la aşkımızın sembolü. O büyüdükçe aşkımız da büyüyecek.
Sen saksıda çiçek büyütmekle uğraş. Millete kucak dolusu güller geliyor.
Ay kime gelmiş kucak dolusu gül?
Nana'ya.
Ay, kim gönderir o sünepeye be?
Vallahi ben Volkan'dan şüpheleniyorum.
Ne? Şimdi de ona mı kancayı taktı? Ben gösteririm ama ona gününü.
Sabah Volkan eve uğradı. Aralarında fısıldaşmalar, gülüşmeler. Vallahi pek bir samimilerdi.
Ah! Ben yolu veririm vallahi kıza. Ya.
Evet. Evet. Teşekkür ederim. 12 tane kırmızı gül olacak. Yanlış olmasın da. Oldu. Tamam, teşekkür ederim. Bu seferki çok iyi bir parça. Sabah ona çiçek gönderdim. Hiçbir kadın çiçeklere kayıtsız kalamaz. Ne?
Ne ne?
Neden öyle bakıyorsun?
Nasıl bakıyorum?
Ne bileyim, öldürecek gibi.
Yok canım, daha neler.
Ne bileyim ben yani, anlamadım da. Bir şey mi var?
Senin Nana'yla ne işin var? Söylesene.
Ha, şimdi anlaşıldı. Şu mesele. Sen kafayı taktın yani Nana'ya.
Yok canım, ne takacağım? Yalnız fısıldaşmalar, gülüşmeler. Ben merak ettim sadece.
Çok mu merak ettin? Söyleyeyim istersen.
Yok canım, ne merak etmesi. Beni ilgilendirmez.
İyi o zaman. Sorun yok.
Buradaki rakamlar yanlış Volkan. Nasıl e?
Bana ne? Muhasebeyle konuş. Benim işim mi o?
Muhasebeyle konuşacağım tabii. Ama işler senin umurunda değil ki.
Hakan, iyi misin sen?
Çok iyi.
Ne bileyim biraz sinirli gibisin de.
Hiç de değil. Gayet iyi. Sabahın köründe sağa sola gül gönderenler iyi değil bence.
Planlar yapmıştın. Şu Nana denen salak kızdan kurtulacaktın.
Ay hiç sorma, Şakir Bey diye biri bana yardım edeceğini söylemişti. Ama adamın yaptığı hiçbir plan tutmadı ki. Sahtekarın teki. Bir bulsam zaten onu küçük küçük parçalara ayıracağım.
Yanlış zamanlama.
Ne kızmış be. Bir geldi ortalığı birbirine kattı diyebilirim.
Ah, zaten masum görünüşlü kızlardan korkacaksın şekerim.
Doğru.
Saman altından su yürütüyor baksana. Aa, demek imzalar tamam.
Efendim? Ha evet evet. İmzalar tamam.
Kızlar, biraz burada takılabilir miyim?
Ne oldu? Bir tuhafsın sen.
Hakan çok gergin. Yani biraz daha onun odasında kalırsam birbirimize gireceğiz.
Hı?
Aa, neden acaba? Neyse canım, beni hiç ilgilendirmez. Benim muhasebede işim var. Heh.
Bugün herkes tersinden kalkmış anlaşılan.
Söylesene Volkan, Nana ile ne işin var senin?
Hiç. Yani özel bir şey değil. Ama çok tatlı bir kız.
Hmm.
Hmm.